Arkadaşlar merhaba. Bugün önceki yazılımcı konsepti üzerine kısa bir sohbet edeceğiz. Ee, böyle işe yeni başladığınız dönemlerde özellikle kariyerimizin başındayken bir proje dahil oluruz ve o projenin illaki önceden yazılmış kısımları vardır. Bu kısımlar biraz böyle kötü yazıldıysa genç arkadaşlarımda genelde isyankar bakış açıları olur. Önceki yazılımcıyı hayırla yad eden söylemlerde bulunurlar. Bu kod böyle mi yazılır? Allah o önceki yazılımcının bin türlü bilmem ne yapsın falan filan gibisinden bir arbede, bir kargaşa, bir küfür kıyamet durumları oluşuyor. E, hiç projede iş yerinde çalışmadıysanız size biraz yeni gelebilir ama e, dediğim gibi bir projeye sonradan dahil olmuş arkadaşlarım bana hak verecektir. Bu podcast'te aslında biraz bakış açısını konuşacağız. Yani ilk burada size söyleyebileceğim şey e, sanki hayatında her şey mükemmel, bir tek önceki yazılımcı mı sorunlu <laughs> gibi bir şey olabilir. E, Türkiye'de yaşıyorsun. Yani bir sürü problemin var. Onun ötesine. E, sadece mesela Türkiye'de, mesela yurt dışında da bir sürü sıkıntın olabilir. Dün bir arkadaşı acile götürdük. E, beş saat sürdü doktor bakması. Çok acil olarak şey almadı Londra'nın merkezinde. Yani hayatın içinde bir sürü saçmalık, abukluk varken biz önceki yazılımcıya takılıyoruz sadece. Ee, arkadaşlar bakış açısı burada çok önemli. Yani önceki yazılımcı o kodu kim bilir nasıl bir ruh haliyle yazdı. Belki gecenin köründe uykudan uyandırıldı. Belki o gün hatunla kavga etti. Belki o gün patrondan zam istedi. Patron zam vermedi. Yani bir intikam şeklinde yazılmış bir kod da olabilir. Bir sürü açıklaması olabilir. O kod bir ruh hastasının <laughs> yazdığı kod bile olabilir arkadaşlar. İzmir'de bir şirkette çalışırken ben bir arkadaş vardı, önceki yazılımcı. Değişken isimlerini hep insan uzuvlarından koymuştu. Ve o kadar kritik yerlere yazmıştı ki o kod parçacıklarını. Yani biz gülemezdik stresten. Yani gerçekten o adamın mizah anlayışı, belki öyle bir mizah mı katmak istedi, ne yaptıysa hiç komik değildi. Bir ödeme sisteminin son adımlarında o üç D Secure'ü bilmem işte check ettiğiniz kısımlarda enteresan enteresan şeyler e, okuyordunuz falan. Dolayısıyla böyle insanlar var. Yani her şey bir kabullenişle başlıyor. Ee, şikayet etmek çok kolay. Yani bilmem işte küfür etmek çok kolay. Ama bu podcast'in özünde size söylemek istediğim şey daha olgun bir bakış açısına, daha kotarıcı bir bakış açısına sahip olmamız gerektiği arkadaşlar. Yani e, evet, böyle yazılan kodlar olabiliyor. Hangi sebeple yazılmış olursa olsun. E, ama bizim tarafta konu ne olmalı?
Önce bir durumu tespit et. Yazılımcıya değil de o kod parçasına bir feedback'te bulun. Ya şu kısım daha şöyle güzel yazılabilirdi şeklinde bir e, dile getir işte bu. Ardından da o aksiyonu sen al. Bize düşen bu olmalı. Yani biz eğer gerçekten katan, kotarıcı, geliştirici bir adam olmak istiyorsak bu bakış açısında olmamız lazım. Onun dışında köy kahvelerinde de orada da burada da herkes bir şeylerden sürekli şikayet ediyor. Yani şikayet etmek en kolay şey. Küfür etmek en kolay şey. Klavye komandosu bilmem nesi değil mi? Böyle tipler acayip acayip her şeye insanlara sataşarak bilmem ne yaparak tatmin olan. Bir şekilde şikayet eden, bir şekilde ofansif olarak huzur bulan insanlar var. Ama e, eğer biz büyük şeyler başarmak istiyorsak yara sarıcı kafada olmamız lazım. Her zaman kotarıcı kafada olmamız lazım. Mesela bir şirket C E O'su olduğunuzu düşünün. elli milyon dolarlık on tane projeden sorumlusunuz. Toplamda mesela. Şimdi o projelerin içinde o kadar kötü yazılmış yerler vardır ki ya da işte kötü yazılımcılar olabilir şirkette. Yata yata para kazanan yazılımcılar olabilir, bilmem kaytaran tipler olabilir, art niyetli olabilir. Yani sen eğer her böyle işte olumsuzlukla bir şekilde küfürle, kıyametle bilmem neyle şey yapsan o şirketin C E O'su olamazsın. Çok böyle iyi yöneticilerin en büyük özelliği kotarıcı ve e, şey yani geliştirici özellikle olması. Evet, bir yerde bir şeyler çok kötü ama bakış açımız hep şu. Yani onlar nasıl toparlanabilir? E, bunu sürekli işte küfürle, kıyametle, isyanla dile getirmek değil de tamam o şeyi biz nasıl toparlayabiliriz? Şurayı nasıl müdahale edebiliriz? Şuraya şu cerrahiyi nasıl yapabiliriz? Kafasında olması. Yani büyük adamları büyük adam yapan şeyler bunlar arkadaşlar. Onun dışında şikayet etmek her zaman en kolayı. Biz de bu bakış açısında olmamız lazım. Eğer gerçekten e, üstlerde bir yer hedefliyorsak hayatımızda her şeyden önce bir olgun bakış açısına ihtiyacımız var. Yani olgunlukla karşılamak. Rezalet yazılmış bir kod var. Gördün. Bunu olgunlukla karşıla. Ne yapabiliriz onu düşün. Bunun üzerine işte gereksiz tartışmalarla bilmem nelerle, küfürle kıyametle zaman geçirmenin bir anlamı yok. Sen zaten bu şekilde fark yaratıyorsun. Küfür etmek, bilmem ne etmek, sürekli isyan etmek en kolayı. Bu bakış açısında olursak her zaman kendimize katarız ve güzel yerlere geliriz. Evet, böyle kısa bir sesleniş. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere arkadaşlar.